İyi günler arkadaşlar. Bugün soya soslu tavuk yapıyoruz. Tavuklarımızı jülyen doğruyor eşim. Soya soslu tavuğu mümkün olduğunca ince doğramak lazım. Çıtır çıtır çok güzel oluyor. Yani ekmek arası yapabilirsiniz, dürüm yapabilirsiniz. Yanına pilav ya da alternatif patates püresi olabilir. Yani tek başına salatayla da tüketilebilir. üç diş sarımsağı ekliyoruz arkadaşlar. Soğanları iri bırakıyoruz. Bu şekilde biraz marine olacaklar. İsterseniz pişme aşamasında çıkarabilirsiniz soğanları. Ama seviyorsanız içinde de kullanabilirsiniz. Şimdi içine biraz süt ekleyeceğiz. Bir kahve fincanı kadar.
Tamam. Şimdi tuz, karabiber, pul biber. Tuzu çok az ekleyelim. Soya sosu tuzlu olduğu için. Tamam. Kimyon da olabilir biraz. Şimdi soya sosumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Karıştıracağız. Biraz da zeytinyağı ekleyip pişirinceye kadar yaklaşık iki saat bekleteceğiz. Soğanları içinden çıkarıyorum arkadaşlar. Sarımsaklar kalabilir. Önemli olan soğanın aromasını vermesiydi. Sanırım bu kadar. Evet. Tavamızın altını yaktık arkadaşlar. İçine zeytinyağı eklediğim için şimdi eklemeyeceğim ama daha sonra gerekirse birazcık zeytinyağı ekleyebiliriz. Yapışmayan tava olduğu için çok da yağ istemeyebilir. Ya aslında içinde soğanlar kalabilir, çok sorun değil ama benim kızım yemeyeceği için ayırıyorum. Renginin koyuluğu soya sosundan geliyor.
İsteğe göre salça da eklenebilir ama soya sosunun tadını çok değiştirmek istemediğim için salça koymadım. Bu tavuğun özelliği sıcak sıcak hemen yemeden önce hazırlamak. Beklediğinde yani çok umduğunuz gibi olmayabilir. Yani tek tek porsiyon olarak da yapabilirsiniz zamanınız varsa. Ben de şu anda iki kişilik yapıyorum. Soya sosunun miktarına çok dikkat etmek lazım. Aşırı konduğunda, e, çok tuzlu bir tat veriyor. Bu da hoş olmuyor. Sütte beklediği için çabuk pişecek etlerimiz. Mangal dışında en güzel tavuk diyebilirim bunun için. Gördüğünüz gibi eşim de gayet ince doğramış tavukları.
Ankara'ya kış geldi artık. Onun için öksürükler başladı. Sizinle soğuk algınlığı için direnci artıracak bir, e, paylaşım da yapabilirim. Geçen kışı biz o karışımla geçirdik. Boğaz enfeksiyonlarına karşı çok faydalı. Pandemi dolayısıyla misafirlerimiz tabii ki azaldı. Biz de gidemiyoruz. Onun için evde çekirdek ailemize yaptığımız yemeklerle yetiniyoruz. Normalde kalabalık sofralara alışkınız. İnşallah bu günler geçince tekrar eski düzenimize döneriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç suyu kalmadı ve tavuklarımız çıtır çıtır oldu. Servise artık hazır. Hepimize afiyet olsun arkadaşlar. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz.